Ahmet kanka zil çaldı, hadi koş bak. Kantine kadar ben seni kovalayayım, sonra sen beni kovala bak. Zil çalmadan çabuk oynayalım, tamam mı? Ebelen beş oynuyoruz. Sen beni kovala, sonra ben seni kovalarım, tamam mı? Ama bak zil çalmadan ha, fazla koşma, ben fazla koşamıyorum bak, çok yiyorum zaten. Çok yiyorum bu aralar, koşamıyorum fazla. Sen beni kovala, tamam mı? <gasps> Gel bu yana. Aa Ayça nasılsın, iyi misin ya? Yine Ahmet bak benimki yine gelmiş, saçları örgülü örgülü, benimki ha seninki değil. Benimki oğlum, seninki değil o, benimki ha ha ha. Benimki o.
Osman nasılsın?
Nasılsın dedi lan, nasılsın? İyiyim ben de ya, oyun oynuyorduk öyle. Geçen hafta sana bir çıkma teklif etmiştim, hatırladın mı? Sen de şu an biz sevgiliyiz hatta, gel birlikte oturalım, sana bir şeyler ısmarlayayım kantinde.
Hayır Osman, annem kızıyor demiştim ben sana. Sevgili falan değiliz.
Ne, annem mi kızıyor? Ya geçen hafta sevgiliydik biz, neden böyle yapıyorsun Ayça? Of ya, ayrıldık mı biz şimdi Ayça? Ben çok üzülüyorum gerçekten Ayça, lütfen ayrılmayalım Ayça ya. Ne güzel, daha ikinci sınıftayız zaten. Şşt, lan Erdi, akşam dışarı çıkıyoruz tamam mı kardeşim bak. Dünden beri zaten diyorsun yok çıkacağız, iki haftadır oyalıyorsun beni. Bu akşam çıkalım gezelim bak, arka mahallede oturacağız ama. Biliyorsun niye arka mahallede oturacağımızı, ayıktın, ayıktın sen. Tamam kanka çıkarız akşam, sen rahat ol ya. Tamam kanka bak basacağım size, akşam çıkarız. Erdi hadi be kardeşim, sabahtan beri bağırıyorum basıyorum size, çıkmıyorsun lan. Erdi sabahtan beri basıyorum size, neredesin be kardeşim? Bak boğaz sesim kısıldı sesim. Erdi diye bir bağırıyorum sabahtan beri yoksun, hadi yürü gidiyoruz, hadi yürü. İşte kanka geçen gün yine yengenle takılıyoruz, kafeye götürdüm kızı biliyor musun, takılıyoruz böyle. İşte geldi garson da geldi işte dedi ne istiyorsunuz? Dedim kardeşim bulaşık falan yıkadık. Lan Osman şu seninki değil mi lan Osman? Hani lan? Harbi lan, dur bir dakika. O yanındaki çocuk kim? O yanındaki çocuk kim lan? Şş, hayırdır bu çocuk? Kalk lan kalk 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 kalk. Şş, birader hayırdır lan, sen benim manitanın yanında dolaşıyorsun böyle. Şş, hayırdır? Ne senin manitan mı? Nereden oluyor oğlum bu senin manitan? Bu benim manitam lan artık. Oğlum Erdi şş, ne diyor lan bu? Oğlum ne ha hayırdır lan?
Evet Osman, artık bu benim yeni sevgilim. Senden ayrıldığımı dün gece söylemiştim. Bana zaten görmedin.
Ulan benden ayrıldıktan sonra direkt sevgili mi yaptın? Ne yaptın sen? Erdi bak ben bu çocuğu dövmeden kalk gidiyoruz. Bak moralim falan bozuldu. Püh lan karaktersin. Püh. Haram zıkkım olsun yedirdim paralar. Yürü lan Erdi. Ho Oy Ferdi, nereden buldun oğlum böyle bu kızları lan? Ne zaman görsem kızlarla takılıyorsun. Olmuyor böyle kardeşim bak. Ulan senin daha geçen hafta Ezgi diye sevgilin yok muydu? Ezgi vardı, Şeyma vardı, Cansel vardı. İyi götürüyorsun ha. Vallahi iyi götürüyorsun, hepsine söyleyeceğim seni. <laughs> Yok lan söylemem, benden sır çıkmaz da. Yapma böyle kardeşim, ayıp oluyor be. Ama ayarlamışken bana da bir tane ayarlayabiliriz. Harbi söylüyorum, ayarlarız bak. Lan Osman, senin sevgilin yok muydu lan? Kanka vardı olsun, ikinci gelir, üçüncü gelir, dördüncü gelir. Sen rahat ol be kardeşim. Görmez zaten o, aynen aynen görmez be. Nereden görecek oğlum? Daha şimdi zaten köye gitti o. Aynen aynen köye gitti. Ayarlayalım biz. Takılırız oğlum hafta sonu. Sen rahat ol aynen. E, Meryem mi? Şu yanımdaki şu sarışın olan herhalde. Yolla gelsin. Yolla gelsin. Bir konuşayım onunla ben. Yolla. Oo Meryem merhaba merhaba. Bu ne güzellik ya. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Bu olmamış lan. Şş, Ferdi başka yolla oğlum. Şş, aman aman aman. Duvar yok mu duvar? Aman aman Ferdi yolla kardeşim. İstemiyorum yok. Yok istemiyorum, aman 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 aman. Yok kardeşim kalsın, yok bu olmamış abi.
Osman, o kızlar kim lan?
Eyvah, Gizem geldi. Ferdi duymadın görmedin bilmiyorsun. Adres sordular. Ferdi sus. Sen köyde değil miydin ya? Ne işin var burada? <laughs> Köye gitmiştin sen daha dün. Ee, şey adres sordular da o yüzden bir cevap vermek zorunda kaldım. Ee, şey o yüzden, aynen o yüzden.
Kalıbına ayrılıyoruz geri zekalı.
Ulan Ferdi, ulan Ferdi, püf lan Ferdi senin yüzünden. Allah kahretsin Ferdi. Mal Ferdi.